Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu e, doğal görünümlü pamuk dalı yapımını paylaşacağım. Birebir doğalıyla aynı görüntüde bence. Ben çok beğendim çünkü. E, bunun için malzemelere geçelim. İsterseniz pamuk kullandım. E, bir tane beyaz ip ihtiyacınız var. Kozalak, silikon tabancası ve e, dallara ihtiyacınız var. Bunlar zeytin dalıydı. Zeytin dalının rengi biraz daha böyle açık tonlarda oluyor. Ben bunları koyu kahverengi sprey boyayla boyadım. Bu şekilde bir görüntü elde etmek için. Bakın gayet güzel gözüküyorlar. Bence doğal pamuk dalından herhangi bir farkı yok. Gayet hoş gözüküyorlar dediğim gibi. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim.